Ben her şeyi öğrenmek istiyorum.
Suat Bey anlatmıştır size zaten. Söylenecek yeni bir şey yok. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Siz hanımefendiyi üzmeyin yeter.
Böyle yuvarlak konuşmanıza gerek yok. Biliyorsunuz ben de sağlıkçıyım. Tahlil sonuçlarını görmek istiyorum.
Cahide Hanım, zaten kayınvalidenizin müsaadesi olmadan oğullarıyla durumu paylaştım. Daha fazlası aramızdaki hukuka aykırı. Leman Hanım'a karşı mahcup olurum.
Raporları bana vermeyeceksiniz yani, öyle mi?
Müsaadenizle. Gitmem gerekiyor.
Peki. Görüşeceğiz.
Ceren Hanım, sizin gibi iyi insanlar kalmadı sanırdık dünyada.
Olur mu öyle şey? Siz de bana iyilik yapmıştınız. Borcumu ödüyorum Hüseyin. Sonuçta iyilikler de kötülükler de karşılıksız bırakılmamalı. Değil mi?
Gözümün nuru size emanet.
Anneciğim, kendine dikkat et. Beni de merak etme, tamam mı? Aklın kalmasın.
Ne yapacağız şimdi? Annemi yemeğe mi çıkarsak?
Annemin derdi gezmek değil abi. Kadın bizi ailece bir arada görmek istiyor.
Tamam, o zaman evde bir yemek organize edelim. Şöyle ailecek hep birlikte şen şakrak bir yemek yiyelim. Ne dersin?
Olur. Hatta benim evde yapalım. Sen şuradan Cahide ile Barış'a benim adıma bir mesaj at. Akşam herkesin evde olduğundan emin olalım. Bana hoş geldin yemeği falan deriz. Bahanesi olur.
En önemlisi Gülümser'e haber vermek lazım. Sofrayı ona göre kursun.
Barış'la tuttuğumuz balıkları pişirsinler.
Barış'la siz balık mı tuttunuz?
Evet.
Ne güzel.
Annem bizi böyle görseydi çok mutlu olurdu bence.
Vay be. Vay be. Bir kafeste iki kuş. Biri Barış, biri Zehra. İstese de ayrılamıyorlar. <laughs> Tamam, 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 tamam. Tamam, özür dilerim. Zehra mı?
Keşke. Amcamlarda yemek varmış akşam. Çok da umurumdaydı.
Bak. Tamam Zehra seviyor seni ama.
Ne aması abi? Ama falan yok ya. Hayatım boyunca bir kız beni bu kadar sevsin istedim ki varmış. Hayatım boyunca o kız beni sevmiş ama ben eşek olduğum için fark etmemişim bunu. Bir de ayrıldığım kızların mesajlarını Zehra'ya attım. Ve kızın gıkı bile çıkmadı.
Of. Barış yemin ediyorum bana bile ağır geldi bu sevda.
Pelin'i arayacağım ben.
Efendim?
Alo Pelin, e, Zehra'dan bir haber var mı?
Hayır Barış Bey.
Pelin ne olur bak, eğer biliyorsan lütfen doğruyu söyle bana.
Bilmiyorum Barış Bey. Ya bilsem de söylemezdim. Kapatmak zorundayım. İyi günler.
Teşekkürler.
Kötü bir şey yok değil mi?
Yok. Yok canım. Akşam ailecek bir yemek yiyecekmişiz de onu haber veriyorlar. Ay Gülay'cığım, seni de bu izin gününde rahatsız ediyorum, kusura bakma ama işte sağlık deyince akan sular duruyor biliyorsun.
Rica ederim Cahideciğim. Biz eski arkadaşız. Elimden ne gelirse.
Çok üzgünüm. Gerçekten. İşte sana telefonda söylediğim kadarını biliyorum. Annemin inadını bilirsin. Hasan Bey'e sıkı sıkı tembih etmiş. Doğru düzgün bir şey öğrenemedim ki.
Sen hiç merak etme. Ben bugün nöbetçiyim. Leman Hanım'ın sonuçlarını fotoğraf çeker sana yollatırım.
Kimle yol atacaksın? Gülay'cığım, kimse duymasın böyle bir şey yaptığımızı.
Hemşire kızlardan rica edeceğim. Merak etme sen, bir şey olmaz. Hem başhemşire neden bunu istedi demezler herhalde.
Aa, kardeşim gördün mü? Bak Leman Sultan da buradaymış.
Gördüm abi.
Anneciğim nasılsın?
Pek keyifliyim. Sizleri sormalı.
Biz, biz nasıl olalım? Abi kardeş bomba gibiyiz, bomba, bomba, bomba.
Abi abartma istersen ha.
Tamam oğlum, tamam.
Ee, neler yaptınız bakalım? Oturun da anlatın.
Neler yaptık? Neler yaptık anneciğim? Ben biraz Talat'a yöneticilik dersi verdim.
Aa,
Çünkü ihtiyacı var.
ay öyle mi?
Evet.
Abim ders ücretinde makul olunca ben de sesimi çıkarmadım anneciğim.
E, bu yemek fikri nereden çıktı peki?
Kardeşime bir hoş geldin yemeği organize edelim dedim ailecek. İyi düşünmemiş miyim?
Çok iyi düşünmüşsün.
Ee, evet efendim. Yüksek müsaadenizle akşam gelecek özel misafirlerim için ben hazırlıklara başlayayım.
Hay hay efendim.